Serimizin 21. bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Gecikmiş için herkesten özür dilerim arkadaşlar. Şu aralar bizim sezon açıldı. Bayağı bir işler yoğun durumda. O yüzden pek vakit ayıramadım. Hani çarı böyle bırakıyorum. 10-15 saat AFK kalıyor. Elimden geldiği kadar yine bir şeyler yapmaya çalışıyorum ama vakit bir türlü denkleştiremedim. Yani bu bir iki hafta biraz sıkıntı olacak. Ondan sonra her şey yine düzene biner diye umut ediyorum. Şimdi yeni bölümde neler yapacağız? Yine upgrade'lerimize devam edeceğiz. PK'mız olacak. Bu ABYSS aldıktan sonra gerçekten çok güzel oldu. Hani damage'imiz yetişti. Gücümüz yetiyor artık bazı şeylere. Tabii ki artık takılara da başladık bir yandan. Yeni itemler ekledik çarımıza. Onlar da ilerleyen dakikalarda görürsünüz diye umut ediyorum. Ben de herkese iyi seyirler dilerim. Kendinize iyi bakın. Şöyle 4 parça artı 1 dragon parçaları aldım. Bu dragon parçaları gerçekten geçen bölümlerde bize bayağı güzel kar ettirdi. Bakalım bunlardan bir şey çıkacak mı? Şu an burada sanırım 75-80 M'le hesaplarsak bir tane artı altı çıkması bizim kasamızı garantiliyor. Ne yazık ki son parçaya kaldık. Artı 5 bakalım. Bir artı 6 deneyelim. Geçerse kasamızı kurtarmış oluruz. Güzel. Artı 6'yı aldık buradan. Hani ne kar ettik? Belki biraz zararımız olmuş olabilir. Bunu belki daha sonra ilerleyen dakikalarda belki artı 7 de. Evet, artı 6 VB topladım piyasadan. Yani 29 M civarlarından hep. Ortalama maliyeti 30 M diye hesaplayabiliriz. Şu an sattığınızda ilk parçamız yandı bu arada. Şu an sattığımızda mesela 80 M civarlarına gidiyor. Hani güzel bir kar marjı var. Bakalım ikinci parçayı deneyelim. Güzel bir parçayı aldık. Şimdi üçüncü parçayı deneyelim. Hani buradan 3 tane çıkarsak aslında bizi mutlu eder diye tahmin ediyorum. Güzel, dördüncü parçayı aldık. Beşinci parçayı gönderiyorum. O çok güzel. Bir tane daha artı 7 aldık. Şimdi son parçamıza gönderelim. Buradan da bir artı 7 gelirse gerçekten güzel kar etmiş oluruz.
Çok güzel. Bir parça daha aldık. Hani 6 taneden 4 tane artı 7 almak gerçekten güzel oldu. Hemen seriden bir iki tane daha aldım ben. Bunları da hemen busumuzu çekelim. Bir deneyelim şansımızı. Şöyle ilk parça o geçti sanırım. Çok güzel. Bir tane daha atalım. Bu da geçti. Bu da geçti. Çok güzel. Buradan da iyi bir kar etmiş olduk. Hazır açılmışken aslında sanırım bugün muslukları açtılar ve beden yana. Birkaç tane daha çekeceğim ben. 90 M civarı bir şey harcamış olduk. Bakalım bu 3 parçadan bir tanesini alsak zaten neredeyse paramızı kurtarıyoruz. Haydi bismillah diyelim, başlayalım artık. İlk parça geçti. Çok güzel. Şu an paramızı kurtardık. Bundan sonra artık kar yazacak. Evet, bu yandı. Seriden bunu da gönderiyorum. Geçti. Çok güzel. Buradan da yine kar etmiş olduk. Çok güzel birikiyor kasamız yine. Aslında birkaç tane daha denenir mi acaba? Gerçekten musluklar açılmış gibi duruyor. Biz bir iki tane daha alalım ya. İki tane çekeyim olmazsa. De sen de gel hadi. Tamam, bu üç parçadan da bir denememizi yapalım. Hani 3'te yine bir 2 alırsak gerçekten güzel kar yapar. Tabi gönül ister 3'te 3 alalım. Şöyle upgrade kağıdımızı çekelim. Yine başlayalım seriden. İnşallah 3'te 3 yaparız. Bayağı bir güzel olur. Şöyle ilk parça geldi. Çok güzel. Şu an paramızı yine garanti ettik. Sanırım yandı. Bayağı bir kırmızı. Aynen yandı. Son parçamız bu da gidiyor. Bu da yandı. Neyse sağlık olsun. Paramızı kurtarmış olduk. Bunları da ben yine pazara kurayım. Evet. 2 tane artı 6 Raptor aldım. Bir tane de artı 7 MD'yi göndereceğiz. Bakalım MD'miz yandı. Buradan bir artı 7 çıkarmaya çalışacağız. Şu an piyasası yükseldi. 135 M'lere çıktı. Şöyle ilk parça yandı sanırım. Altta yazmadı.
Şunu da gönderelim. İyi, güzel. Bu geçti. Yine kar ettirdi bize. Şu bastığımız Raptor'la bir tane daha bir 8 Jamadar denemek istiyorum. Bakalım ikisinden bir tanesi geçse zaten bizi baya baya kurtarır. Raptor geçerse direkt takıyı artı 1 yaparım. ABYSS geçerse zaten direkt artık bir Draki'mizi alırız. Gerçekten Draki ile Iron Belt'e çok ihtiyacımız var. Şu an hani para yönünden o kadar kötü değiliz. Paramız var Allah'a şükür. Hani upgrade'ler bize kazandırdı bayağı bir. Şimdilik abizlerin hepsi yandı. Buradan zaten bir tane artı 8 geçse gerçekten bir tane daha trin alırım sanırım. Ona da para harcarım hani. O geçmedi. Şimdi geldik kutsallara yine. Şöyle Raptor'umuzu ilk başa koyalım. Geçen abisi bastım, gözlere koydum yine. Hani high class artı 8 gerçekten bilmiyorum. Basmadık. Bir artı 7 şart denemiştim yanlış hatırlamıyorsam. Bir o var, bir de bunu deneyeceğiz. O zaman başlıyoruz. Bismillah diyelim, gönderelim. Haydi. Ya Allah. Ne oldu? Aa, yandı be. Neyse, sağlık olsun. Şimdi geldik en babasına. Keşke bir tane daha artı 9 bassak, gerçekten artık kendimizi aşmış oluruz zaten. Şu an burada Raptor zaten biz bastık. 2 Terina 3 GB, bir de bu 1.5 GB de bunu saysak 4.5 GB bir masrafa girmiş olduk. Hatta bu Jamadar'la beraber 5 GB para harcamış oluyoruz buraya. Haydi bakalım. Yapma be. Tabii bu denemeydi, hani o binde bir olacak şans geçen sefer bizi buldu. Bu sefer ne yazık ki olmadı. Evet, şimdi bir artı 6 kafalımız var. Dragon. Bir de artı 5 Raptor aldım. Bakalım buradan hani bir artı 8 Jamadar ya da artı 7 Dragon kafa Raptor gitti. Hani bunlardan bir tane artı 8 alsak güzel olur. Ya da Dragon kafalı artı 7'ye geçirirsek gerçekten mutlu eder bizi. Buradan da bayağı bir kar yaptıracak. Jamadar yandı ilk parça. İkinci parçayı gönderiyorum.
Yok, bu da gitti. Şimdi geldi Dragon'a. Buranın gerçekten karı çok güzel. Hani 3 GB'den fazla kar yaptırmış olacak bize. Haydi bismillah. Çok güzel geldi. Huh, bu geçen Abyss'in Raptor'un şeyini buradan bir nevi kurtarmış olduk. Çok güzel. Bunu da hemen bir tezgahımıza kuralım. Şimdi Dragon kafalığın piyasasına yine ben bir bakayım. Geçen yükselmişti. Yani 440'tan 500 küsürlere çıkmıştı. Harika, en düşük veren şu an 575 M'den veriyor. Güzel. Buradan hani gerçekten güzel kar etmiş olduk. 220'yi almıştık. Evet, iki parça daha artı bir Dragon parça aldım. Buradan bir tane artı 5 artı 6 alsak hani ne kadar yapıyor? 260 M civarlarında şu anda. Bize yine kar bırakmış oluyor tabii ki. Gönül ister ikisi de artı 6 olsun, artı 7 olsun. Bakalım bunları ben bir seri seri göndereyim. Güzel, artı 5'e geçti sanırım. Hadi sen de geç. Güzel, bu da artı 5 oldu. Şu an iki parça artı 5'imiz var. Hadi iki parça artı 6 alalım. Tam yüzümüz gülsün. Çok güzel bir parçayı aldık. Şu an kârdayız her türlü. Bunu da gönderebiliriz o yüzden kafa rahat bir şekilde. Sanırım kırmızı da var orada. Bakalım. Çok güzel. İki parça artı altımızı almış olduk. Hani 70, 70, 140, 150 M diyelim. 150 M aldık. Şu an tanesi 250-260 M civarlarında. Aynen 84, 77 buçuğu almışız. Hani 160 M diyelim. Buradan çok güzel kar etmiş olduk. Hayırlı uğurlu olsun. Bunu da ekleyelim hanemize. Şöyle bir artı altımız. Şuradan bir 7 gelir mi? Çok güzel. 2 tane artı 5'ten bir tane artı 7 çıkarmış olduk. Şu artı 6 şimdilik dursun. Bunun yanına bir şeyler ekleyelim. Hani şart olur, Raptor olur. Yine bir şeyler ekleyelim bunun yanına. Bir tane daha Raptor aslında. Raptor'un fiyatı fena değil. Ya da şart da alabiliriz aslında. Biz bir artı 5 şart alalım. İki tane artı 6 şart deneyeceğiz. Şimdi ilk parça yandı. Şöyle Raptor'u gönderdim. Çok güzel. Raptor'u aldık. Artık şartı da gönül rahatlığı da gönderebiliriz. Şart yandı maalesef.
Şimdi biz bu şartı aslında artı 6 bir tane daha deneyelim. Şöyle direkt göndereyim ben bunu. Hani yanına ekstra bir şey eklemeden gönderelim. Bu yanan şartların parasını buradan çıkarmamız lazım. Çok güzel. Artı 7'yi aldık buradan da. Bunu da ekleyelim hemen yanına. Şu an o yanan şartların kârı da çıkarmış olduk. Bir tane daha VB aldım artı 6. Bakalım. Bu da geçti. Çok güzel. Bunu da ekliyorum hemen yanına. Şöyle bir çark daha çevireyim. Temizinden bakalım. Mavi kutu attı. İlk kez mavi kutu aldım buradan. Olmadı. Biz bu mavi kutuyu bir kırdıralım. Evet. Şu aldığımız mavi kutuyu şuradan kırdırayım bir seriden. O VOA attı. Güzel. Daha önce bunu artı 1'den artı 7'ye basmıştık. Evet. Tekrar bir deneyelim VOA'yı. Seri seri bir göndereyim. Güzel. Artı 3. Aa, artı 4'e yandı bu sefer. Evet canlar, uzun zamandan beri beklediğim itemi sonunda alıyorum. Bayağı bir araştırdım. Kimse 6 GB'nin altına vermiyor. Arkadaşlar anlaştık 595 M'e. Gerçekten Iron Belt şart hani. Gerçekten şart. Çünkü bayağı damage yiyoruz. Biz hep atak ağırlıklı gidiyorduk. Uzun zamandan beri Draki girmiyordum. Direkt ilk Draki'mizden bir VB aldık. Hem de erken geldi. İnşallah devamı da gelir. Çok güzel. Bir tane daha VB aldık. Bunu da ekleyelim kasamıza. Evet, Stone Cold Killas arkadaşın selamı var. Tabii kuru kuru beğenmeyelim, like yapalım demiş. Çok sağ olsun. Şu aldığımız VB'leri seriden bir gönderelim. Bakalım bir artı 5, artı 6 ya da artı 7 atarsa güzel olur. Şöyle artı 3 yapayım ikisini de seriden. Tamamdır. Şimdi başlayalım. İnşallah artı 4 ikisi de yanmaz. Üzer bizi. Şöyle artı 4 bir parça. Şöyle iki parçamız artı 4. Aa, yandı artı 5'e. Sağlık olsun. Bunu ben seriden bundan bizim bir artı 6 almamız lazım ki paramızı kurtaralım, kar edelim. Haydi bismillah. Çok güzel. Buradan artı 6 VB'mizi aldık. İki parçadan bir tane artı 6 VB gerçekten kar bırakıyor. Şöyle iki parça Draki deneyeceğim. Old Draki. <laughs> Bandaj çok güzel. Çok güzel. 2'de 0 aldık. Sanırım 28, aynen 30 tane bir tane superior deneyelim. Hani oradan belki bir şey Şöyle boksumuzu alalım buradan. Bunu da kırdıracağım. Hani satmayla uğraşmayacağım. Evet, geldik kırdırmaya. Bakalım at güzel bir şey. Iron Impact attı. Ben bunu yine bir artı basarım.
Yanmadı hala. Artı 3 oldu. Artı 4 oldu. Çok güzel. Buradan <laughs> bunun için bir buz alayım. Evet. Şöyle bir artı 5'e gönderelim. Geçti mi? Geçti. Çok güzel. Bunu artı bir de artı 6'ya deneyelim. Bakalım geçecek mi? Artı 6 gerçekten bize bütün kutuların parasını çıkartmış olacak. Geçti sanırım. Bayağı bir sarı var. Çok güzel. Artı 6 aldık. Hani zarara girmedik çok şükür. Birçok arkadaşın selam var. Gerçekten oyunda yazıp hani serinin devamlılığını isteyenler, seriden memnun olanlar. Gerçekten bunlar beni çok mutlu ediyor. Umarım hepinizin hoşuna gidiyordur. Gerçekten bu tarz PM'ler beni çok mutlu ediyor. Yorumlar gerçekten çok güzel. Hani motivasyon sağlıyor. Gerçekten hepinize çok teşekkür ederim. Durmak yok, biz serimize devam edeceğiz. Önümüz açık, itemlerimiz bayağı güzelleşiyor. Gerçekten çok güzel karlar yapıyoruz.